Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Öncelikle oyunumuzun yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunalım. Oyunun ürün anahtarlarını gönderdikleri için diyelim. Fakat oyunumuz tam sürüm değil. Zaten görüyorsunuz ismi de burada da. Neyse onu söyleyeyim. Bu bir demo sürümü yani. Demonun olayını biliyorsunuz. O yüzden girmek istemedim. Kısaca kısıtlı sürümle hoş geldiniz. Shadows of the Werewolf, yani kurt adamların gölgeleri ya da gölgesi gibi bir şey. Daha doğrusu Kurt Adamın Gölgeleri diye bir oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu ilk bakış serimiz için. Şöyle oyunu daha yeni açtığım için şöyle hemen ayar yapmak istiyorum sizlerin önünde. Dur. Bir dakika dur. Ne? Lan dur. Allah Allah. Hayır. Deli deli hareketler yapma. Şunu al. Ya oğlum. Tamam ulan tamam al. Heh. Heh, oturturdum. Tamam bekle. Şöyle 144. Parlaklığı biraz daha arttırabilirik. Şöyle. Sesler umarım bastırmaz ama şunu bir generale ana sesi bir fullleyeyim bakalım. Valla bastırırsa tekrar çekeceğim. O yüzden bilgi şu an için bir şey diyemiyorum. Oyunda ne yazık ki Türkçe dil desteği yok. O yüzden yapacak bir şeyim de yok açıkçası. Hatta neyse ana sesi şuraya alayım da oyunun ayarladığı ses seviyesiyle gidelim. Evet. Şurada bir videoyu durduracağım ve devam edeceğiz. Geldim. Oyunun ekran görüntülerini ve ufak da olsa bir fragman gibi bir şeyini izlemiştim arkadaşlar. Yanlış görmediysem eğer nasıl türünü benzeteceğim. Dead by Daylight, Deceit, bir de işte o tarz oyunlara konu ediniyor. Yani ona benziyor diyeyim. Siz galiba işte bir kurt, hayatta kalanlar bir de kurt adam olarak ikiye ayrılıyorsunuz. Oyun bunu rastgele veriyor diye düşünüyorum. Bir taraf kurt adamken bir tarafta hayatta kalanlar, işte geri kalanını artık biliyorsunuzdur. Gecenin kucaklaması diye bir şey. Gölge kovalaması, kovalamacası ve kanlı ay diyor. Normal zorluk olsun. Açalım. Bakalım başlıyoruz oyunumuza nasıl bir şeymiş. Anda sinematik mi?
I remember that night.
O geceyi hatırlıyorum.
The transformation had begun.
Dönüşüm başlamıştı. Jack diye bir Benim vücudum bana ihanet ediyordu.
My body was betraying me. Each step pulling me further from humanity.
Her adımda bir beni insanlıktan uzağa çekiyordu diyor.
It was the night I lost control.
O gece kontrolü kaybetmiştim ve gecenin canavarı beni ele geçirdi diyor.
The night the beast took over.
Ha, dolunay olunca tabii kurt adam oluyoruz. Kurt adam. Değil mi? Bak bak bak, deli deli ediyor kendini. Kurt adam olduk. Yük adam, Burak adam, dıs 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 adama buradan selam olsun. Kurt adam. Anda. Bu da tost mu yapıyor gece yarısı? Dıt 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 dıt. Arkadaki çalan müzik hoşuma gitti. Dıt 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 dıt. Efekt yapasım geliyor ne bileyim. Aha. Ha, biz bu karakteri mi kontrol edeceğiz? WASD etrafa bak.
That's peculiar.
Bakayım abi.
I've never heard that sound before around here.
Peliküler. Onun gibi bu etrafta bunun gibi bir ses duymamıştım.
I need to check outside, just in case.
Dışarıya bir bakayım bu durumda diyor. Tamam, açtık kapıyı. Koşturabiliyorum. Yani buna koşturmak deniyorsa. Kapının ön tarafına bak diyor ama ben bir şöyle odaları bir inceleyeyim. Ayna çalışıyor mu? Belki de en iyisidir diyor. Ne alaka lan? Şöyle burası yatak oda. Bu ne lan? Ha, Allah belanı vermeye. Bir an buradan yandan bakınca uzaylı gibi gördüm.
Let her sleep. She's been through enough.
Aa, uzaylı sandım, Allah cezanı mı vermeye. Kadının saçıymış. Diyor ki bırak onu uyusun falan diyor. Uğraştırmayalım diyor. Hayret bir şey. Hadi gidelim. Bütün kapıları da yalnız açıp açıp durdum ama hadi hayırlısı. Yalnız koşturma sesi de yani yeri inletiyor. Bura neymiş?
Everything's just as she left it. I hope she's okay.
Her şeyi ortalıkta bırakmış diyor. Umarım o iyidir dedi. Peri hikayeleri, işte büyülü masallar, efsaneler falan, hebeleler, hübeleler. Yalnız bu koşturma sesi de ne bileyim yani. Nerede? Kapı nerede? Aha da verandaya geldim galiba. Aynen. Evin arkasına mı bakmam istiyor?
Nothing here. That was weird.
Burada değil. Bu garipti. Diyor da. Oyun tek kişi mi, çok oyunculu mu onu bilmiyorum ama yalnız. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ne yapacağız acaba? Ha, buradan oraya götürmeme izin vermiyor. Arka bahçe var mı? Arka bahçe varsa büyük ihtimal oradan çıkılıyordur.
Now that I think about it, I should clean up the mess I left on the backyard table.
Onun hakkında şimdi düşünebilirim. Bu pasaklığı arka bahçede bıraktığım masanın üstündeki pasaklığı temizleyebilirim diyor. Aynen kanka. Adam kurt adam oldu. Etrafta geziyor. Sen bahçede pasaklığını temizle. Hı hı, aynen. Aynen kanka. Bu ne? Boya kovası. Envantere aldım. Kese kağıdı. Bir de palyaço bebek.
Let's move these to the basement.
Hey Allah'ım ya. Hadi gel bunları bodruma götürelim.
Clean backyard is a happy backyard.
Temiz bir arka bahçe, mutlu bir arka bahçedir. Dangalığa bak ya. Dangalığa bak. Gerzek. <laughs> Adam kurt adam olmuş. Sen diyorsun hala şey yapalım. Yok efendime söyleyeyim. Bodruma indirelim onları bilmem ne. Bodrum bura mı? Yok, banyo. Bu ne, ilk yardım çantası. Bodrum'a giden bir yol bulmamız lazım. Aşağı bir merdiven iniyorsa. Şöyle araştırıyoruz ediyoruz ama. Burası oturma odası. Burası mutfak zaten. Bodrum. Heh. Evet. Bir videoyu durdurayım. Geldim, 6 dakika olmuş. Hatta 7. dakikadayız. Buraya mı koyacağım? Al. Oyuncak bebek koydum. Kese kağıdı koydum. Boya kovasını koydum. Anda. Ne oldu, ne deli deli dangalak dangalak bakıyorsun. Mal gibi. Korkmadım. Hayır, korkmadım.
That's great. Now we have rats in the house.
O çok iyi. Evimde fareler mi var şimdi demek istiyor.
Babe, could you please turn the oven on for me?
Bebeğim. Ocağı benim için açar mısın?
All right, sweetie.
Olur tatlım. Anlaşıldı tatlım. Tüh.
The lasagna is already in the oven.
Muhabbetlere bak. Lazanya ocağı fırının içinde.
Remember, 375 degrees for 45 minutes.
Pardon, oven fırın demek ya. Hatırla, 375 derece 45 dakika. Tamam. 375 45.
I'll manage the rat situation another time.
O sıçan sorunuyla sonra ilgileneyim.
For now, I'll turn on the oven for Celine.
Şimdi ocağı açmam lazım diyor. Nerede ocak? Ha. Burası ne?
Let's see. She said 375 degrees.
Ha.
For how long?
375 45. Şöyle 45. Tek tek mi basacağım? Anda 45 yaptın mı? Ne oldu lan, nereye gitti?
Done.
Ha, bitti.
It's been a long day.
Uzun gün oldu.
I should head to bed and get some rest.
Hadi yatağa gidip uyuyalım diyor. Dinleneyim diyor. Ulan gecenin bir yarısı lazanya yapıyorum ocakta. Sen diyorsun ki git yatalım. Ya harbi dangalak bu karakter ha. Bunu yazan nasıl yazmış arkadaş? Burada mı yatıyoruz? Galiba burada yatıyoruz. Yatayım. Burası benim odam değil galiba. Sevgilimiz ya da eşimizle yatacağız artık. Neyse. Alo. Geldim.
It is not the years in our life that matter, but the life in
Karıcığım.
Hi, sweetie.
Aşkım.
How's everything?
Merhaba tatlım. Her şey yolunda mı?
It's all good.
live.
I just finished what I was working on.
Her şey iyi. Çalışmamı bitirdim henüz dedi.
We now have breaking news.
Aha, son dakika haberler.
Good evening, everyone.
Herkese iyi akşamlar.
Reports are coming in of new hikers who have recently gone missing in the woods.
Ormanlarda kaybolan birkaç kişinin bulunduğu hakkında, yani kaybolduğu hakkında haberlerimiz var diyor.
Authorities are investigating multiple disappearances in the same area.
Yetkililer orada bir şeyler araştırıyormuş.
Locals have mentioned an old, seemingly abandoned house deep in the forest, adding to the eerie mystery.
Görünüşe bakılırsa eski terk edilmiş bir ev varmış ormanın derinliklerinde.
While no one has ventured inside, some claim to have seen strange animal behavior near the site.
Oraya kimse gelmedi bu arada diyor ama iddialara göre garip hayvanlar yaşıyormuş orada diyor.
The increasing number of missing individuals is raising concerns.
Sayıları kaybolanların bireysel sayıları artmaktaymış.
How strange.
Ne garip ama diyor.
An unknown old house, and people found nothing inside, but some saw something lurking.
Bir bilinmeyen eski bir ev ve bulunamayan insanlar varmış.
Odd, isn't it?
Orada bir şeyler gizleniyormuş. Garip. Aha. Hareketlere bak ya. Çok kötü kütük yapmışlar. Odun gibi böyle kalıyor. Böyle bak.
What was that noise?
O ses de neydi salak?
I'm not sure, but I'll investigate.
Emin değilim. Araştıracağım. Burada kal tatlım.
Stay here, honey.
Balım. Balım çiçeğim. Nereye araştırıyorsun? O garip sesin yerini tespit et. Kesin Bodrum'dadır. Başka nerede olacak ki? Bakalım. Kesin Bodrum'da. Başka nerede bekliyoruz? Bir vazo kırıldı galiba. Vazo sesi aldım ben ama. Arkadaş bu nasıl bir yürüme sesidir ya? Tın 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 tın. Nereden geldi? Bir vazo kırıldı ama ben onu algıladım. Aha. Hayda. Hayda. Kurt adam. Kurt adam.
What the?
Ne oluyor lan? Hareketlere bak. Gerizekalı. Öyle hareket mi olur lan? O da onu görmedi. Aynen. Tam bir Samanyolu oyunculuğu. <laughs> Flash TV'ye gönder. <laughs>
It looks like a werewolf.
Bir kurt adama benziyor.
Am I imagining things?
Nasıl hayal edebilirim ki?
I've got to get upstairs and find Selene.
Aa, şaşkın adam.
I need to make sure she's safe before I do anything else.
Aa, hadi ya, dalga geç olmasın. Kurt adama benziyormuş. Hadi ya. Üstüne koşamıyor. Selena'ya ulaş ve onun güvenliğini sağla diyor. Allah Allah. Ne dangalak gerzek gerzek. Tam bir Flash TV oyunculuğu ya. <laughs> Ay, ay. Aşkım bak aşağıda kurt adam var.
Selene, where have you gone?
Selena neredesin? Nereye gittin?
Here! I am hiding in the closet.
Şeyde dolabın içinde gizleniyorum diyor.
I know it sounds insane, but I swear I saw a creature.
Sesi çılgınca geliyor ama bir canlı gördüğüme yemin edebilirim diyor. Yaratık gördüğüme.
I'll handle it.
Onunla ilgileneceğim.
Please call the police right away.
Şimdi polisi arayacağım. Aynen. Sen polisi arayınca kesinlikle gelecektir.
Are you serious? I'll go. I believe in you.
Ciddi misin? Sana inanıyorum.
So please be careful, honey.
Dikkat et tatlım. Ya Allah cezanı vermeyin nasıl? Ne? Weaken the Beast.
I can hide.
Yaratığı zayıflat mı?
I could also use furniture to hurt him.
Onu kullanmak için mobilyayı kullanabilirim diyor.
Got to outwit that monster. No looking back.
Arkaya bakma dedi. Ne yapacağım? Saklanacağım mı? Saklanayım. Babaya saklandım. Tam bir Flash TV oyunculuğunda saklanmaca. Aynen. Neredesin sen? Burada tamam. Gelme lan. Gel hadi gel. Hadi vur. Ağzına vurayım. Saklandım. <laughs> Ne salak bir oyundur ya. Allah'ım ya. E? Hı. Ne? Beni yakalayamazsın, öyle bir şey yok. Kapıyı kapatayım. Geleme bana. Hop. Saklandım. Tam bir Flash TV ya. Allah'ım yarabbim. Şöyle videoyu durdurdum. 13 dakika oldu. Bakalım kurt adam gelecek mi? Ne yapacağım? Yarım saat böyle mi sürecek? Bak bak. Dangala bak bak. E? Allah'ım ya. Bak bak hareketlere bak. Görmüyor beni kör. Aklıma niyeyse şu sahneyi görünce testere aklıma geldi ya. Bile. Testere biri indirip oynamalı aslında ama. Neyse. Nereye gitti bu dangalak? Gerzek kurt adam. Aptal kurt adam. Salak adam. Salak adam. Aptal kurt adam. Hop. Gene saklandım. Babaya saklandım. Ne yapacağız o? Allah Allah. Arka bahçeye mi kaçayım? Ne yapayım? Gel. Gel Bodrum'a gel. Gel. Ne bok yiyeceksek? Salak. Bu ne? Aha. Ağzına. Ağzına. Aha bak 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 bak.
See that coming, did you?
Sehpayla kapışıyorum. Bunun geldiğini gördün mü? Görmedin mi? Ne daha saçma salak muhabbettir ya. Gel. Gel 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 gel. Gel. Kafasında sehpa kırdım. Ne salak saçma oyun yapmışlar ya. Vurdum kafasına kafasına. Başka? Ver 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 ver. Sehpa ver. Kafasında sehpa kıracağım. Gel buraya gel. Ya tutsana. Kafasını kırdım. Bir daha kırdım. Kıramadım. Vurma lan. Aha. Bu ne lan böyle salak saçma oyun. Tam Flash TV oyunu ya. Neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha üstüne koymaya gerek yok herhalde. Ben sıkıldım yani, açık konuşayım. Kendiniz bakarsınız. Steam sayfasında demosu mevcut. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.